Hayır ama yani aslında
Burada hep ego var, ego. Bak insan egosu. Hep bunu söylüyorum. Yani insan egosundan, bravo, insan egosundan istifade edeceksin.
yani onun üstüne bir sistem kurulması gerekiyor. Yararlanmak lazım diyor.
Yaşlıların egosu ayrı oluyorsa ona göre yapacaksın. Aynı büyüdükçe terzinin elbiseyi vücuduna göre dikmesi gibi. Yaşlandı. Hep onu söylüyoruz mesela. Torunlarla ilişkiyi kuvvetlendirecek bir sistem geliştireceksin.
Aha.
Hem onların hayatını zenginleştireceksin, hem anne babanın torunlara, çocuklara olan şeyini, yükünü azaltacaksın. Bu bizde var aile şeyi sayesinde.
Aile düzeni içerisinde.
Burada da vardır, Kıbrıs'ta da vardır. Bunlar pozitif şeyler. Ama hep ego. Bunu unutmayacaksın yani. Ego, insanı, zaten insanı niteliklerini unuttuğun zaman çuvallıyorsun.
Siz irrite edici konuşuyorsunuz. Onun için insanlar şey yapmıyor. Oysa siz deseniz ki insan odaklı olacaksınız. Aynı şeyi söylemiş olacaksınız. Siz insanın egosunu dikkate alacaksınız diyorsunuz.
Aa, onu bilhassa söylüyorum ya. Kafalarına vura vura öyledir.
E, yani algı güçlenir.
İnsan olmaz. İnsanın egosunu bu ideolojik şeyler, dinler, sollar, milliyetçilerin hepsi kötü olarak şey yapıyor. Bense tersine insan egosunun iyi olduğunu kafalara çakmak istiyorum.
Mesela hem din diyor ki insan e, egosu olmayacak, hem de adam öldükten sonra da yaşamak için kendini motive edecek. E bu zaten ego değil mi?
Ama ama onlar hayır, iyi de iyi de onu onu ruhban sınıfı nasıl istismar ettiğini iyi biliyorsun.
Hiç ölmeyeyim. E, e, ediyor ama nihayette sattığı da malı da yine ölümsüzlüktür e, şeye.
Ya e, şimdi bak, bütün bütün bu öğretilerde insanın egosuna küfür vardır. Egoistlik kötüdür. Egoistlik çok iyidir. Bunu kabul edeceksin. Yani egoistliğin iyi olduğunu kabul etmediğin sürece gerçekle gerçekle anlaş, e, gerçeğe varamazsın.
Ben öyle kabul ederim zaten. Ben bunu yirmili yaşlarımda falan kabul ettiydim.
İnsanca demek, insanca dediğin zaman, insanca dediğin zaman bu ifade olmaz. Çünkü insancanın içinde birçok şey saklıdır. O kendine göre yorumlar. Benim söylediğim gayet basit. İnsanların önce kendi menfaatlerini düşünecekler. Her canlı önce hayatta kalma. Birinci dürtü hayatta kalmadır. Çok önemlidir bu. Onun için mesela korku seksten daha önemlidir. Çünkü evet, korku senin hayatta kalmanı sağlıyor.
Evet.
İkinci üreme, çoğalma. Bu iki dürtüyü iyi yorumlamadığın zaman insanı anlayamazsın. Yanlış elbise dikersin. Onun için e, egoyu söyleyeceğiz. Yani bu programda çok söyleyeceğiz egoyu.
<laughs> Hayır, söylüyorsunuz zaten. Ben kabul ediyorum. Ben yirmili yaşlarımda, şimdi yıllarını tam hatırlamam, kendi davranışlarımdan bu sonuca vardım.
İyi, çok güzel.
Yani başkasından değil.
yirmili yaş çok iyi. İyi.
Dedim ya ben bu kadar aptallığı niye yapıyorum? Siyasetinden uğraşıyorum, arkadaşlarım beni sevsin istiyorum, onu yapıyorum, bunu yapıyorum. Ve karar verdim ki egoistim. Yani insanların bana gösterdikleri davranışlardan falan zevk alıyorum, hayata tutunuyorum vesaire, onu bir güvence sayıyorum hayatta. Dedim tamam, ben bunları ne için yapıyormuşum? Kendim için yapıyormuşum.
<laughs> Evet. Herkes öyle yapıyor da numaracı yapmıyorum zannediyorlar.
Ben bilmiyorum. Ben yani aşağı yukarı kırk yıl kadar önce, yirmili yaşlarımda olduğumu çok iyi hatırlıyorum.
İyi, çok güzel.
Bunu kendi hayatımdan keşfettim ve sonra işte okumalarla falan da bunu destekledik tabii yani.
Ya siz beyaz kimlik niye vermiyorsunuz kardeşim burada ya?
E, var on senedir aynı Özkan Murat İçişleri Bakanı'ydı bu konu konuşulduğunda.
Ya kardeşim hadi vatandaşlık vermeyin. Kabul ediyorum bunu. Yani Türkiye'den gelenlere vatandaşlık verip bünyenizi bozmayın. Ama beyaz kimlikte seçme seçilme yok. Rahatsınız. Ya milleti bu eziyetten niye kurtarmıyor bunlar ya?
Evet, evet. Ee, Besim Bey, ben e, Ferdi Sabit e, Soyer Bey'in Başbakanlığı döneminde C T P Merkez Yönetim Kurulu üyesiydim.
Yani böyle bir şey olamaz ya.
Bunu on defa Özkan Murat İçişleri Bakanı'ydı. on defa konuştuk. Hatta bu C T P organlarında yani daha doksanlarda e, konuşulan bir şeydi. Yani biliyorum orada. Yani seçme, çünkü biz bu demografik değişiklik dediğimiz şeyden en fazla ürktüğümüz bir de demokratik e, yapımıza zarar gelmesidir.
Ya korkuyorsunuz, kabul ediyorum.
Anladın? Hatta şeyi bile düşündüydük.
Türkiye'den Türkiye'den gelenler işte
Mesela yurttaş olduğu zaman ilk seçimde oy kullanmasın. Yani biraz yaşasın.
hayır hayır, hayır. Ya